Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içinizdeki huzursuzluktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yazdığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp daha sonra bilgisayar çıktısı alalım ve yanımıza taşıyalım. 20 gün içinde içinizdeki huzursuzluktan tamamıyla kurtulacaksınızdır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evde eğer ki çocuklarınız, yani küçük yaştaki bebekleriniz sürekli ağlıyorsa, uykularından uyanıp sıçrıyorlarsa bu hazırladığımız kağıdı yattıkları yatağın etrafında bir yere koyun. 20 günlük bir süreçte tamamen bu sıçramalar ya da ağlamalar ortadan kalkacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterli. Allah'a emanet olun.